Geçmiş olsun değerli kardeşim. Geçmiş olsun. Eyvallah. İnşallah çok uzun olmayan bir zaman içerisinde çocuğumuzu sağ ve salimen bulmayı ümit ediyoruz. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Eksik olmayın. O küçük yavrumuzu inşallah bulacağız sağ salim. Sağ olun.
İçişleri Bakanı, Bakanımız, Allah hepsinden razı olsun. Ki biz usanmışız ama onlar usanmadan bir saniye bile durmadı. Polis teşkilatı yine o şekilde.
Evet.
Hepsinden Allah razı olsun. Köylüler hepsi bizim akrabamızdır, doğrudur.
Evet.
Bizim bakıldı.
Sualtı timleri baktı.
Allah razı olsun. Vallahi hiç durmadan.
Evet. Helikopterle de baktık etrafa, yukarıdan drone'la baktık.
Onlar da da baktılar Sayın. Evet. Geldi Sayın Valim.
Ona göre bir e, talimatımız olur.
Allah razı olsun. Baş gözüne gelmişsin. Sayın Bakanım. Aleykümselam. Baş, baş göğsüne Sayın Bakanım. Allah senden razı olsun. Sizin bu kadar bu olayın üzerinde durmanız, Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Bakanım. Rabbim sizden razı olsun. Allah sizden razı olsun. Emniyetimiz, Sayın Valimiz, Jandarma Komutanımız nefes almadan arıyorlar ama bir türlü bir bir ipucu bulamadık Sayın Bakanım. Allah sizden razı olsun Sayın Bakanım. Rabbim devletin eksikliğini vermesin. Bizim burada sahipsiz olmadığımız belli, bellidir. Devlet yanımızdadır ve her zamanda, her zamanda devlet yanımızda. Şu an devlet eksikliğini vermesin. Allah razı olsun Sayın Bakanım. İnşallah, inşallah Sayın Bakanım, Allah razı olsun. Baş, başım gözüm üstüne, Allah razı olsun. Sağ olasın. Sağ olun, Allah razı olsun.
Bir plan dahilinde bütün ihtimalleri de göz önünde bulundurarak çocuğumuzu arıyoruz. Birkaç günden beri bu faaliyetler devam ediyor biliyorsunuz. Dağ taş bu çevrede aranmadık yer kalmadı. Yani kendisinden sadece bir terlik şu ana kadar bulunabildi. O çerçevede e, inşallah bu çalışmalar usanmadan devam edecek. Biz de aileye bir geçmiş olsun diyelim. Bir talepleri var mı, eksikleri var mı onu da kendilerinden alalım diye buraya geldik. İnşallah bu çabalarımız olumlu sonuçlanır ve buradan Diyarbakır'dan Türkiye'ye güzel bir haber veririz.